Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Seyyidina ve Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve etbaihi ecmain. Sözlerime Yüce Rabbime hamdü sena, iki cihan serveri, sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salatü selamla başlıyorum. Değerli kardeşlerim, Riyâzü's Sâlihîn meclisindeyiz. İmam-ı Nevevi'nin bu değerli eserinde sahih, hasen, makbul hadis-i şeriflerle baş başayız. Hadis-i şerifler İslam düşüncesinin temelini oluşturuyor. Kur'an-ı Kerim'in en güzel açıklamaları hadis-i şerifler. İslam tarihi, kelam, tefsir, fıkıh, İslam ahlakı, tasavvuf, İslam akaidi hepsi hadis-i şeriflerden istifade ediyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek sözleri, onun davranışları, hatta onun sükût ve takrirleri bizim için ders ve ibret. Hadis-i şerifler ışığında değerlendirme yapıyoruz. Hadis-i şerifler bilgisiyle hayatı, insanları yorumlamaya çalışıyoruz. Ve hadis-i şerifler bize Allah'a kulluğun ölçülerini göstermekte. Ve anha, Hazreti Ayşe validemiz hadisiyle başlıyoruz. Ve anha kâlet, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, men ahabbe lika Allahi ehabballahu lika'ehu. Kim Allah ile buluşmayı arzu ederse Allah da onunla buluşmayı arzu eder. Ve men kerihe lika Allahi kerihallahu lika'ehu. Kim Allah ile buluşmayı, yani ölmeyi istemezse Allah da onunla buluşmayı istemez, onun ölümünü geciktirir. Kultu ya Resulallah, ekerahiyetül mevt Ölümden hoşlanmama sebebiyle mi? Fekulluna nekrahul mevt. E hiçbirimiz ölümü sevmiyoruz. Kale sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz buyurdu ki leyse kezalik. Hayır, böyle değil. Velakin velakinnel mu'mine izâ buşşira bi rahmetillahi ve rıdvanihi ve cennetihi ehabbe lika Allah. Mümine Allah'ın rahmeti, rızası, cenneti müjdelendiğinde Allah'a kavuşmak ister. Fe ahabballahu lika'ahu. Allah da onunla kavuşmayı sever. Ve innel kafire izâ buşşira bi azâbillâhi ve sahatihi kerihe lika Allah. Kafir Allah'ın azabı ve gazabı müjdelendiğinde veya verildiğinde Allah Allah'a kavuşmayı hoş karşılamaz. Ve kerihallahu lika'hu. Allah da onunla karşılaşmayı hoş karşılamaz. Mümin Cenab-ı Hakk'a kavuşmayı hoş karşılayan insandır. Mümin Cenab-ı Hakk'a e, kavuşma anlamında olduğu için ölümü gülerek karşılayan insandır. Mümin bilir ki ölüm dünyanın sona ermesi ise yepyeni bir hayatın, ebedi bir hayatın başlangıcıdır. Mümin dünyayı bir misafirhane olarak değerlendirir. Bu dünya misafirhanesinden ayrıldığında Cenab-ı Hakk'a kavuşacaktır. Cenab-ı Peygamber'e kavuşacaktır. Sahabe-i kirama, Allah'ın sevgili kullarına ve yakınlarından mümin yakınlarına kavuşacaktır. Onun için Allah'a kavuşmayı arzular. Onun için ölüm, onun için üzülecek bir konu değildir. Ölüm hoşlan, hoşlanılmayacak bir olay değildir. An Ümmül Müminin Safiyyete binti Huyeyyin radıyallahu anha. Hazreti Safiye radıyallahu anha, müminlerin annesi, annemiz. Kalet anlatıyor. Kânen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem mu'tekifen. Efendimiz Ramazan'ın son on gününde itikaftaydı. Feeteytuhu ezuruhu leylen. Gece onu ziyaret etmek üzere geldim. Fehaddestuhu. Onunla konuştum. Sümme kumtu li enkalib. Sonra evime gitmek için ayrıldım. Fekâme ma'i liyaklibeni. Beni uğurlamak için kalktı. Mescitten çıktı. Femerra raculâni minel ansâri radıyallahu anhuma. Ensardan iki kişi yanımızdan geçti. Felemma ra'aya ennebiyye sallallahu aleyhi ve sellem esra. Peygamberimizi görünce biraz hızlandılar. Fekale sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz buyurdu ki ala rislikuma.
Bugünkü Arapçada ala rislik, ala mehlik kullanılır. Ağır olun, yavaş olun. İnneha Safiyetü bintu Huyey. Bu yanımdaki hanım eşim Safiye'dir dedi. Fekale Subhanallah ya Resulallah. Yani Subhanallah hayret ifadesi. Allah'ı tenzih ederiz dedi. Yani biz senin hakkında nasıl kötü düşünürüz? E seninle beraber olan ya hanımındır ya kızındır. Farklı düşünemeyiz anlamında. Fekal Efendimiz buyurdu ki inne şeytane yecri min ibni Adem'e mecraddem. İnsanın vücudunda kan nasıl dolaşırsa şeytan da öyle vesvese verir. Ve inni haşitu en yakzife fi kulubikum şerran ev kâle şey'en. Ben sizin kalbinize bir kötülük vermesinden korktum. Bir vesvese vermesinden korktum. Yani düşünün, iki genç Efendimizin yanından geçiyor. Dün akşam Peygamberimizi bir kadınla beraber gördük deseler. Yanlış anlaşılmaya müsait bir cümle olur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun için bu yanımdaki eşimdir dedi. Vesveseyi, töhmeti, suçlamayı, kalbe gelebilecek bütün düşünceleri ortadan kaldırmış oldu. Dolayısıyla mümin kul başkasına vesvese verebilecek, yanlış anlamaya müsait olabilecek ifade ve tavırlardan sakınmalıdır. Gıybet ne kadar kötüyse, gıybete vesile olmak da o kadar kötüdür. İftira ne kadar kötüyse, iftiraya sebep olmak da o kadar kötüdür. Yanlış anlaşılabilecek cümleler kullanmayalım. Yanlış anlaşılabilecek yerlerde bulunmayalım. Kiracısınız, ev sahibiniz, sonra öğrendiniz. Meyhane işletiyormuş. Kirayı da elden teslim ediyorsunuz. Meyhanesine gidip kirayı teslim ettiğiniz takdirde meyhaneye girerken ve çıkarken sizi gören bir kimsenin kanaati elbette olumlu olmayacaktır. Ben gördüm, saat ikide girdi, yarım saat sonra çıktı. Doğrudur.
Ama sizin için girdiğinizi bilmiyor. Şaibeli insanlarla, lekeli e, gruplarla ve sevilmeyen kişilerle bir arada olmak hep şaibeye, vesveseye, lekelenmeye sebep olacaktır. Dolayısıyla hele günümüzde her şeyin kolayca kayıt altına alınabildiği günümüzde sağımızda solumuzda kimlerle beraber olduğumuza dikkat edeceğiz. Ve yanlış anlaşılmaya, yanlış değerlendirilmeye fırsat vermeyeceğiz. Çünkü kötü niyetliler, çünkü bizi rapor edenler, çünkü dedikoduyu seven insanlar her zaman olacaktır. Dedikoduya, yanlış değerlendirmeye sebep olmayalım. İttekû mevâk'at tühem denilmiştir. Suçlanma, töhmet altında bulunma yerlerinden sakının. Burada Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hassasiyet aşılıyor, titizlik aşılıyor. Çok sevdiğimiz bir hocamızla beraberiz. Fatih Camii İmam Odası'nda. Bir kadın geldi. Hocamız dışarıya çıktı. Son derece neşeli bir şekilde o kadınla konuştu. Yani hakikaten insan e, yanlış bir vesveseye varmasa bile ya acaba neden, bu samimiyet nereden geliyor diye e, içine bir düşünce doğabiliyor. Hocamız imam odasına tekrar döndüğünde ya insanın kız kardeşi uzaktan gelince e, seviniyor falan deyince estağfurullah dedik. Bu hadis-i şerif bize nakletmişti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de gençlerin dikkatini çekmiş. Bu yanımdaki hanımım Safiye'dir demişti. Töhmete, suçlanmaya, vesveseye sebep olmayalım. Evet, İslam gerçekten bize çok yönlü bir hayat anlayışı takdim ediyor. An Ebil Fadıl el-Abbas ibn Abdülmuttalib radıyallahu anhu kal, şehittu ma'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem yevme Huneyn.
Ben Peygamberimizin amcası Abbas anlatıyor. Ben Huneyn günü Allah Resulü ile beraberdim. Felezimtu ene ve Ebu Süfyan İbnül Harith İbn Abdülmuttalib Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem felem nüfariku. Ben ve amca oğlum, evet, Ebu Süfyan İbni El-Harith İbni Abdülmuttalib Peygamberimizle beraberdik. Ondan hiç ayrılmadık. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ala bagletin lehu beyda. Evet. Peygamberimiz beyaz bir katır üzerindeydi. Amcaoğlum dedim değil mi? Ebu Süfyan İbni Harith İbni Abdülmuttalib. Yani kardeşimin oğlu. Ben ve yeğenim Ebu Süfyan İbni Haris'le beraberdik. Huneyn Savaşı'nda Peygamberimizden hiç ayrılmadık. Resulullah beyaz bir katır üzerindeydi. فَلَمَّا الْتَقَى الْمُسْلِمُونَ وَالْمُشْرِكُونَ وَلَّ الْمُسْلِمُونَ مُدْبِرِينَ. Müşrikler dağ tarafından Müslümanları ok yağmuruna tutunca Müslümanlar geri çekilmeye başladı. Fetafika Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yerkudu bagletehu kıbelel kuffar. Peygamberimiz katırını kafirlere doğru evet, sürmeye başladı. Ve ene âhidun bilicami bagleti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ekuffuha iradet en la tusri. Ben de Peygamberimizin katırının yularını tutmuşum, gemini tutmuşum, aman hızlı gitmesin diye engel olmaya çalışıyorum. Ve bu Süfyan âhidun birikâbi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, o da Peygamberimizin atının, e, katırının üzengisini tutmuş. Fekâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ey Abbas, nadi ashabe semura. Ey Abbas, Semura ashabını çağır dedi. Semura bir ağaç ismi, Hudeybiye'deki, Hudeybiye'de bulunanları çağır dedi. Kalel Abbas ve kâne raculen sayyitin, Peygamberimizin amcası gür sesliydi. Fekultu bi âlâ savti, gür sesimle seslendim. Eyne ashabu semura? Semura ashabı nerede dedim. Fevallahi leki enne atfetehum hine semi'u savti atfetul bakar ale evladiha. Sanki onlar benim sesimi duyduklarında, evet, ineğin yavrularına duyduğu şefkat gibi böyle şefkatle yöneldiler.
Fekalu ya lebbeyk, ya lebbeyk, emret, emret dediler. Fakteteluhum vel kuffar, kafirlerle beraber savaş devam etti. Ve davetu fil ensari yekulun. Ensar hakkındaki davet şu şekildeydi. Ya maaşerel ensar, ya maaşerel ensar. Ey ensar topluluğu, ey Medineliler. Sümme kasuretid davetu ala benil Haris İbnil Hazreç. Sonra ey Hazreçoğlu, Haris oğulları diye çağrıldı. Fenezara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve huve ala bagletihi kel mütetavil aleyha ila kitalihim. Peygamberimiz katırın üzerinde onların çarpışmasını adeta seyrediyor. Fakal hâzâ hîne hamiyel vatis. İşte şimdi savaş kızıştı diyordu. Sümme ahaze Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hasayat. Sonra Peygamberimiz yerden bazı çakıl taşlarını aldı. Ferama bihinne vucuhel küffar. Kafirlerin yüzüne doğru attı. Sümme kal in hezemu ve Rabbi Muhammed. Muhammed'in Rabbine yemin olsun ki yenildiler, mağlup oldular dedi. Fedehebtu anzuru. Gittim baktım. Feydel kitalu ala heyetihi fîmâ ara. E, savaş aynı şekilde devam ediyordu. Fevallahi ma huve illa en ramahum bihasayat. Allah'a yemin ederim ki o bir hasayatihi, o taşları attıktan sonra fema ziltu era haddehum kelilen amrahum mudbira. İşte o zaman onların artık geri geri çekildiğini, artık onların böyle yorgun bitkin düştüğünü gördüm diyordu. Ee, Peygamberimizin amcası Abbas Huneyn'i böyle anlatıyordu. Hadislerde İslam tarihinden tablolar, sahneler nakledilir. Hadislerde İslam tarihinin şeref levhaları zikredilir. Alınacak dersler, ibretler vardır. Huneyn Savaşı'nda İz a'cebetkum kesretukum. Hani çokluğunuz sizin hoşunuza gitmiş. İşte bu sayınızın çokluğuna güvenmiştiniz ifadesiyle savaşlarda sayı çokluğu kadar kaliteye önem verilmesi gerektiğine işaret veriliyordu. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Eyyühen nâs, ey insanlar, İnnallâhe tayyibun lâ yakbelu illâ tayyiba. Allah Tertemiz, nezihtir. Ancak nezih, temiz ve helal olanı sever. Ve innallaha emrel mu'minine bima emara bihil murselin. Allah müminlere peygamberlerine emrettiği şeyi emretti. Helalinden yemeyi, helalinden giymeyi emretti. Fekale Teala Fekale Teala ya eyyüher rusul, ey peygamberler, ey Allah'ın elçileri, kulu minet tayyibati ve amelu saliha. Temiz ve helal olan şeylerde yiyin ve salih ameller işleyin. Salih amel işlemek helalden yemeye bağlıdır. O kale Teala ya eyyühellezine amenu kulu min tayyibati ma razaknakum. Size rızık olarak verdiğimiz şeylerin helalinden ve temizinden yiyin. Ya eyyüher rusul ya eyyühellezine amenu. İkisi de aynı görevi veriyor. Biri peygamberlere kulu minet tayyibat, diğeri müminlere kulu min tayyibati ma razaknakum. Aynı ifade. Müminler de peygamberler gibi, peygamberler de müminler gibi helal yemek, helal giymek zorundalar. Sümme zekerer racul. Sonra Efendimiz bir örnek verdi. Bir kimseye örnek verdi. Yutilu sefere eş'ath agber. Bir adam düşünün. Uzun bir yolculuğa çıkmış. Hac yolculuğu, cihat yolculuğu, umre yolculuğu, ilim yolculuğu gibi. Helal rızık yolculuğu gibi, sıla-i rahim yolculuğu gibi veya bir sağlık kurumuna, bir hastaneye gitmek için şifa yolculuğu gibi. Hayırlı bereketli bir yolculuğa çıkmış bir adam düşünün. Eş'ath agbar. Saç sakal birbirine karışmış. Toz duman içerisinde kalmış. Yolculukta hiç beklenmedik olaylarla karşı karşıya geliyorsunuz. Yamuddu yedeyhi lessema. Ya Rabbi ya Rab. İşte bu sırada ellerini kaldırır. O perişan, o yorgun, argın vaziyette ellerini semaya kaldırır. Ya Rab, Ya Rab der. Tam duanın kabul edileceği makamdır. Çünkü Allah kalbi kırık olanlarla beraberdir. Dul, yetim, kimsesiz, yoksul, çaresiz insanlarla beraberdir. İşte bu yorgun, bitkin düşmüş adam elini kaldırmış dua ediyor. Tam dua kabul edilecek ancak ve mat'amuhu haram. Yiyeceği haramdır. Ve meşrabuhu haram. İçeceği haramdır. Ve melbesuhu haram. Giyeceği haramdır. Ve guzziye bil haram. O güne kadar haramla beslenmiştir.
Fe ennâ yüstecâbu leh. Böyle birinin duası nasıl kabul edilebilir ki? Yolculuk güzel, niyet güzel, amel güzel ama yiyecek, içecek, giyecek helal değil. Açılan eller boş çevrilir. Önemli olan helal lokmadır. Helal lokma duanın kabulüne vesiledir. Helal lokma ibadetin kabulüne vesiledir. Helal lokma şifadır. Helal lokma berekettir. Helal lokma hayırdır. Helal lokma Allah'ın rızasını kazanmaya vesiledir. Haram lokma hastalıktır, derttir, sıkıntıdır, problemdir. Haram lokma mutsuzluğa, huzursuzluğa, haram lokma şerre sebeptir. Allah korusun. Allahümme, Allahümme kfini bihalalike an haramik. Ya Rabbi, bana haram değil, helal lokma kanaatkarlığını nasip eyle. Ve anhu radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, selâsetun la yukellimuhumullahu yevmel kıyâme ve la yuzekkihim ve la yanzur ileyhim ve lehum azâbun elîm. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu kalıpla rivayet edilen birkaç hadis-i şerifi var. Üç kişi vardır ki Allah onlarla konuşmaz. Allah onları muhatap kabul etmez. Allah onları onların arındırmaz. Allah onlara rahmet nazarıyla bakmaz. Böyleleri için acıklı bir azap vardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem son söyleyeceğini başında söylüyor ki dikkat çekmek için, konunun önemini vurgulamak için. Üç kişi. Şeyhun zanin. Yaşlı olduğu halde zina eden adam. Zina her zaman haramdır. Ama yaşlıysa kendini iyice zorlayıp fuhşa zinaya yöneldiği için daha çok günahtır. Zina haramdır ama komşu hanımla zina çok daha büyük haramdır. Zina haramdır ama yakın akrabayla, birinci, ikinci derecede akrabayla zina elbette daha büyük haramdır. Yaşlı bir kimsenin zina etmesi. Evet. Ve melikun kezzab. Yalancı idareci. Yalancılık her zaman için kötüdür. Ama arkadaşın, ama dostun, ama komşunun yalancılığı, yalancılığı daha kötüdür. Peki yöneticinin yalancılığı?
Yalan söyleyen yönetici yönettiklerinin geleceğini karartıyor. Ümit yerine umutsuzluk aşılıyor. Veya geçersiz, hükümsüz bir ümit aşılıyor. Ve üçüncüsü ve ailül müstekbir, evet, kibirli fakir. Kibir, gurur, benlik her zaman kötü. Ama siz zekat vereceksiniz. Adam bozuluyor. Ben zekat alacak adam değilim diyor. Halbuki muhtaç, çocukları muhtaç, kendisi muhtaç. Öyle bir gurur, öyle bir kibir var ki. Zenginde, alimde kibir olması kötüdür. Kibir, kibir herkes için kötü. Ama hem fakir hem kibirli ise işte Allah'ın rahmet nazarıyla bakmayacağı kişiler arasında yer almakta. Yaşlı zinakar, yalancı yönetici ve kibirli fakir. Rabbim hepimizi korusun.